Selamünaleyküm. Hepiniz Esra'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bakın 3 boyutlu gibi gözüken güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Kendi tasarım modelimdir. Bakın sık iğneli güzel bir model. Şöyle hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle 7 tane zürafa üzerine örneğimi kuruyorum. Bakın 2, 4, 6, 7 tane. Şöyle ipimi sabitleyeceğim önce. Başlarken çift düğüm atıyorum. Şu şekilde hepsine tek tek batarak dağımı oluşturacağım. Çok güzel değişik bir model oluyor. Kendim tasarladım, başka bir yerde bulabilir misiniz bilemiyorum aynısını. Kendim tasarladım çünkü. Şöyle göstereyim yapımını sizlere. 7 tane zürafa üzerine örneğimi oluşturuyorum. Eksiltme yaparak şöyle bakın bu sırada 6 tane kaldı. Başa dönüyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum burada. Bakın bu sırada 5 tane kaldı.
Bakın bu sırada 4 tane, 2 tane kalana kadar devam edeceğim. Bakın 3 tane, ve 2. Şimdi şunun dibine ipimi indiriyorum. Bakın. Şurada hemen şu başlamış olduğum ipim vardı. Şunu kesiyorum örneğime devam edebilmek için. Evet, şöyle kıvırdım. Buradan tuttum. Aralarını ben 9 tane zürafa yaptım. Tabii küçük atıyorum. Sizler de küçük atmaya özen gösterin. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, Şöyle ara yolum benim. Bakın bu şekilde 3 tane zürafa üzerine oluşturdum. Hemen geriye doğru 3 tane saydım. Bakın üçüncüye geri battım. Şu şekilde kenarına pıpırık yapıyorum.
Bakın burayı da bu şekilde yaptım. Buraya döndüm. Yine pıpırık yaptım. Bakın. Ve yine buraya döndüm. Şimdi tekrar buraya iniyorum aşağıya. Bir tane zürafa aralarında boş bırakıyorum. Bakın. Ve yine 3 tane zürafa atıp yine bu dağdan yapıyorum. Şurayı uzatmayayım. Bakın hemen bu örneğimize geçelim. Örneğimizi anlatayım. Evet, iğnemi taktım. İpimi taktım. Şöyle hemen şuradaki bakın bölüme çift düğüm attım ve ipimi sabitledim. Şimdi şuradaki kısma da iğnemi geçirdim. Yine buraya da çift düğüm attım. Çift düğüm önemli. Çift düğüm atmazsanız sökülebilir. Şöyle tekrar geriye bakın. Şimdi 3 tane küçük pıpırık yapacağım. Küçük olmaya özen gösterin. Büyük olursa olmaz. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi ilk yaptığıma geri döndüm. Arttırma yapıyorum. Hemen pıpırık yaptım küçük. Diğerine geçtim. Yanındakine geçtim. Ve bu kenardakine de arttırma yaptım. Bakın 4 tane oldu. Şimdi tekrar hemen kenarından arttırma yaptım. Bir yanına geçtim.
Ve bu kenarından da arttırma yaptım. Bakın 5 tane oldu. Şöyle ben ipimi düzelttim. Şöyle devam ediyorum. 6 tane oldu ve sonuncu sıradayım. 7 tane olmasını istiyorum. Şöyle hemen arttırdım. Bunun gibi 3 tane yapacağım yan yana. Şöyle. Bu kenarından da arttırma yapıyorum. Bakın toplam 7 tane oldu. İpimi buradan şimdi aşağıya indiriyorum. Bakın bu şekilde. Buraya ve buraya da yapıyorum. Aynı burada olduğu gibi bakın. Şöyle göstereyim. Yan yana yapmışım. En son burayı tamamlayıp geleyim üst kısmını yapmak için. Evet, modelimin bakın yapraklarını bitirdim. Şöyle 3 tane başlayıp 7 tane olana kadar çıkıp modelimi bitirmiş oldum. Şimdi modelimin ara yolu için bakın ipimi şöyle şuraya sabitliyorum. Şöyle 2 tane pıpırık yapıyorum buraya. Bakın 1 ve 2. Şimdi burada bir tane bırakmış olduğumuz yere modeli bakın bu şekilde sabitledim. Şimdi ipimi, şurası önemli, bu arkaya tutuyorum böyle. Şuradaki kısma ipimi yine sabitliyorum. Arka tarafta olunca daha da güzel gözükecek şimdi önden. Şöyle.
Ve ilk modelimin buraya tekrar sabitleyeceğim. Bakın. Şöyle önden duruşu da. Şimdi 3 tane buradan, 3 tane buradan, tam ortadan 7 tane yapmamızın sebebi tam orta olması içindi. Şöyle tam ortadan ipimi buraya sabitledim. Şu şekilde büyük pıpırık yaptım. Bakın. Yanına bir tane daha yapıyorum hemen. Bakın. Şimdi ilk yaptığıma geldim. Geriye döndüm. Bakın. Ve buraya küçük iki tane pıpırık yapıyorum. Şöyle bir ve iki. Şimdi diğer tarafına şöyle şuraya da bir ve iki. Şimdi bakın ipimi yine bu taraftan doğru tutuyorum. Tam buranın ortasına bakın şu şekilde ne çok sıkacağım ne çok bol bırakacağım. Tam hizalı bir şekilde bakın buralarda buraları düzgün tutacak. Şöyle hemen burayı da yapalım. Bakın. Bakın. Modelim oluşuyor. En sonda şuraya yine aynı şekilde, burası da ne çok sık olacak ne bol. Bunu ayarlarsınız. Şöyle bakın. Çok şık bir model oldu. Düz renk tülbentlere de çok güzel olur. İnanılmaz şık oldu.
Bakın şimdi modelim oluşmuş oldu. Şimdi gelelim şurada bakın ön kısmındaki olaya. Sürekli tülbenti çevirip önünden yapması zor olabilir. Size püf noktası göstereyim size hemen. Şöyle ipimi sabitleyeyim ilk önce çıkmasın. Şöyle. Bakın tam ortası. Şöyle örneğimi çevirdim. İpimi de hemen şöyle tuttum. Şöyle buraya da bu şekilde yapıyorum ortaya bakın. Yine aynı modeli tersten yapıp ön yüzüne çevireceğim. Sürekli önüne çevirip tülbenti çevirmek daha zor olur. Böyle daha kolay olacaktır. Sizler de bu yöntemi deneyin. Bakın. Şimdi ben bunun önünde olmasını istiyorum ve bakın şu şekilde şöyle iğnemle bunu buradan çıkartıyorum. Bakın modelim artık ön yüzünde. Arkadan yaptım ve öne çıkardım. Şu aradaki yolu da tekrar göstereyim bakın. Şöyle şuraya sabitliyorum ipimi. İki tane küçük. Bakın pırpır yaptım. İpimi buraya yaptım. Şu şekilde tuttum. Bakın. Şöyle bir ve iki. Bakın modelim oldu. Şöyle ön yüzünden göstereyim. Çok güzel. Ağaçlı gibi böyle yapraklı bir model. Şöyle bitmiş halini göstereyim sizlere. Bakın. Değişik, güzel, 3 boyutlu gibi bir model oldu. Sizler de beğenip yorum yapar, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.